Merhaba arkadaşlar, bugünlük okula götüreceğim soy ağacımı tanıtıyorum. Şimdi bu benim, bu babam, bu da annem, bu Volkan diye bir dayım, bu Sümer dedem. Bak bu anneannem, bu dedem, amcam. Bu, bunlar ikisi kuzenlerim. Ben, ben, bu bir halam, ben, ben. Bana, anne, babaannem, ben. Başka kimi göstermedim? Bir tek yazıları göstermedim. Bu benim babam. Bunun yazı yok beni tanıdığınız için. Zaten adım Buğra Kuzey. Daha önce hiç tanıtmamıştım kendimi. Annem Tuğçe, babam Hasan, ee, amcam Erkan, Volkan dayım, Sümer dedem, Ganime anneanne, Ganime Cüce soyadı, Resat dedem, dükkan ama bıçak dükkanımız var. Ve başka, bu da babaannem. Babaannemin adı neydi? YouTube. Bakın bu, bunun altında bir de Spiderman var.
Şenay.
İki çeşit giydim.
Tabii ki. Babaannenin adı Şenay oğlum.
Senay oğlum. Senay.
Şenay oğlum değil, Şenay.
Hadi Senay oğluma bir alkış. Tamam mı? İşte o kadar. Herkese alkış.
Halanı tanıtmadın.
Hadi hadi tamam hadi.
Halanın ismi ne? Halını demiyorum, halanı tanıtmadın. Halanın adı ne?
Halamın ismi neydi?
Neydi?
Unuttum ben. Ganime cüce gibi bir şeydi. Ga'ya başlıyordu yine.
Melek.
Melek. Melek teyze mi?
Onun da adı Melek. Hadi vedalaş artık, kapatacağım.
Ee, e, hoşça kalın arkadaşlar. Sonra yani babam gelince sonra yine YouTube yapacağız. Hoşça kalın şimdilik.